Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet arkadaşlar, alışveriş konusu B üçüncü dersimize geldik. Önceki dersimizde faiz konusunu işlemiştik. Ee, hangi ürünlerde ve hangi maddelere, maddelerde faizin olduğunu ve faizin nasıl gerçekleştiğini anlatmıştık. Bugün ise e, iki ortağın işleyeceğiz. Yani iki ortak, şey iki ortak diyorum afen, e, alan ve satan kişi, yani satıcı ve alıcının e, kaç gün içerisinde tercih haklarının olduğunu e, okuyacağız. Faslun vel mutebayi'ani bil hiyari. Diyor ki mutebayi'an yani e, şey demektir. Alışveriş yapan kişiler, yani alıcı ve satıcı. Vel mutebayi'ani, alıcı ve satıcı bil hiyari serbesttirler, tercih hakları onlarındır. Peki ne tercih hakkı ve ne zaman? Malem yeteferraka, ayrılmadıkları müddetçe. Şimdi burada şöyle bir durum var. Diyelim ki mesela kütüphaneye, şey, kitapçıya gittik. Kitap satın alacağız. Bir kitap aldık. Ee, o kitabı gidiyoruz kasaya alıyoruz ya. Kasadan fiyat, fiyatı verdik. O mekandan, bakın o kitabı aldığımız kitapçıdan ayrılmadığımız müddetçe o kitabı iade edebiliriz. Bakın ayrılmadığımız müddetçe o kitabı iade edebiliriz. Satıcı da bunu kabul etmek zorundadır. Yani ben almıyorum diyemez. Öyle bir şey söz konusu değildir. İslam şeriatına göre, Şafii mezhebine göre. Eğer aynı yerden ayrılmadıkça, velev ki bu aynı yer yani saatlerce sürsün, günlerce sürsün. Diyelim ki mesela bir arkadaşımızın evine gittik. Orada onun mesela hoşuna hoşumuza giden bir eşyası var. Yani ne bileyim bir telefonu var mesela. O telefonu bize sat dedik, sana sattı. Sen on gün boyunca o adamın evinde kaldın. Bakın sorun değil. Oradan ayrılmadığımız müddetçe sorun değildir. O geri verilebilir, iade edilebilir. Ha iade edilebilir de karşıdaki de vazgeçebilir ha. Yani şu sadece mesela ben satın aldım ya, telefonu arkadaşımdan satın aldım. Sadece benim vazgeçme hakkım yok. Onun da vazgeçme hakkı var. O da mesela hayır ben telefonumu vermem pişman oldum diyebilir yani. İşte bu durumda yani vel mutebayani, alıcı ve satıcı, müşteri ve satan kişi, esnaf bil hiyari e, tercih hakları onlarındır, serbesttirler, yani vazgeçebilirler. Ma ne zaman ki lem yeteferraka, ayrılmadıkları müddetçe. Ma müddetçe lem yeteferraka, ayrılmadıkları müddetçe. Normalde yeteferrakanidir. Oradaki sonunda nun düşmüş.
Bir de başka bir şeyleri daha var. Peki sadece bununla mı geçerli yani vazgeçme hakkı? Hayır. وَلَهُمَا ve her ikisi için vardır. En yeşterita şart koşmaları el hıyare serbestliği ila selaseti eyyamin üç güne kadar. Yani mesela diyelim ki gittik beyaz eşyacıya bir tane buzdolabı aldık. Adama diyoruz ki e, ben bunu aldım ama üç güne kadar da ben hıyar hakkımı e, kullanmak istiyorum. Hıyar yani vazgeçme hakkımı kullanmak istiyorum e, diyebiliriz yani. O da kabul edecek. Götürürüz eve üç gün içerisinde tabi kullanmamak şartıyla, eğer mesela yani kullanırsak da o malda tasarruf edersek zaten hani o mal artık şey ikinci ele dönüşmüş oluyor ya. E, o zaman üç gün e, hakkımız vardır. üç gün vazgeçme hakkımız var. Bunu biz de yapabiliriz, o da yapabilir. Mesela diyor ki ben sana bu buzdolabını veriyorum ama üç gün vazgeçme hakkı var, haberin olsun, yani ben geri de alabilirim senden diyebilir yani. Bu her şey için geçerlidir. Yani e, beyaz eşyadan tutun, kitaba, manava, her şey, ayakkabıcıya, alışveriş olan her şeyde bu geçerlidir. Tabi bu üç gün diyoruz ya, yani bu üç günde de üç gün kalabilecek, sağlam kalabilecek mallar için ha. Çünkü mesela bazı mallar vardır, örnek veriyorum, bir saat dayanmaz. Bazı mallar vardır, yirmi dört saat dayanmaz. Yani ona göre de e, sınıflaması var. Yani demek ki alışverişte hem alan hem de satan kişi e, mecliste, yani o satın aldığı yerden ayrılmadığı müddetçe vazgeçebilir. Eğer şart koşarlarsa, bakın şart koşmaları gerekiyor. Şart koşmazlarsa öyle bir şey yok. Eğer şart koşarlarsa üç gün içinde de vazgeçme hakları vardır. Ve izâ vucide bil mebi'i aybun. Eğer ki diyelim biri gitti e, kitapçıdan bir kitap aldı. Sonra ve izâ vucide eve geldi, buldu. Ne buldu? Bil mebi'i. Satın aldığında ayıbın bir ayıp buldu. Bir özür buldu. Hani dedik ya, kitabı aldı eve geldi. Sayfalarını karıştırdı. Baktı ki mesela ortadaki birkaç sayfası yok. Yani mesela yüz elli sayfalık bir kitaptır. yüz yirmi beşten yüz otuza kadar beş sayfası eksiktir. Veya beş sayfası siliktir mesela. Örnek veriyoruz. Ha, bir özür bulduysa o zaman felil müşteri, satın alan kişi yani müşteri, radduhu felil onun için vardır. Müşteri için radduhu geri vermesi, yani gidip adama geri verecek, diyecek ki senin malında özür vardır. Bu mal satılacak mal değil mesela. Ha bu ayıp da e, iki türlüdür. Bir mesela zahiri ayıp vardır. Yani eşyanın dışında görünen ayıp vardır. Ya mesela diyelim ki bir Bilgisayar alacaksak, bilgisayarda mesela yani üzerinde çizik var. Veya mesela diyelim ki küçük bir parçası kırılmış. Şimdi bu zahiri ayıptır. Yani bunu aldığı esnada görmezse, eve gidip görse o ayrı, yine geri getirir. Bir de mesela e, batini ayıp dediğimiz yani gizli ayıplar vardır. Kişinin mesela bilmediği ayıplar vardır. Görülmeyen. Mesela açıyor, e, bilgisayarın yazılımsal sorunları var. Yani mesela diyelim ki ya da donanımsal ama içinden bilgisayarın e, Wi-Fi'si çalışmıyor. Veya mesela diyelim ki bilgisayarın bataryası çalışmıyor. Şimdi bunu alıp eve götürünce anlıyor. İşte böyle bir özür ortaya çıkarsa da yani fark etmez, götürebilir. Ancak mesela hayvanlarda şöyle bir durum var. Mesela diyelim ki adam bir inek aldı. İneğin zahiren bir sorunu yok, bir şeyi yok. Bir hastalığı yok. Ama götürüyor, bakıyor ki inekte bir hastalık var. Yani inek hastadır. Doktor yani baytar geliyor. Bakıyor ki inek hastadır. İneğin yani dışından görünmeyen bir hastalığı var. Ha, şu şekilde geri gönderebilir. Eğer ineği satan kişi bundan haberdarsa o zaman onu geri götürüp geri verebilir. Ama haberdar değilse, haberi yoksa o zaman geri veremez. Çünkü adamın haberi yoktu yani. Bilmiyordu. Yani belki de adam satın aldıktan sonra o hastalık çıkmıştır. Belli değildir. Onun için öyle bir durum söz konusu olduğunda satıcı biliyorsa geri iade edilir. Satıcının haberi yoksa satıcı mesul değildir. Evet. وَلَا يَجُوزُ بَيْعُ الثَّمَرَةِ مُطْلَقًا. Bir de وَلَا يَجُوزُ caiz değildir. Bey'u semereti meyveleri satmak mutlakan, mutlaka meyve ağaçlarını satmak caiz değil. Yani şu şekilde adam mesela kayısı ağaçları var. Daha kayısılar çıkmamış. Diyor ki ben bu kayısıları sana satıyorum dese, işte bu caiz değildir. Şartsız satarsa caiz değil. İlla ba'de vusu illa ba'de e, illa ba'de buduvi salahiha. Ancak ba'de sonrasında bunlar gelişip artık e, faydalanılacağı seviyeye ulaşıncaya kadar mutlak olarak ağaçları satamayız. Yani mesela daha kayısılar daha yeşilken, daha yenilmez haldeyken satılmaz onlar. Niye? Çünkü daha kayısı olmamış ki. Veya diyelim ki mesela incir ağacında veya mesela elma ağacında, fark etmez hangi ağaç olursa olsun, üzüm mesela. Daha bunlar yani oluşmamışsa bunları satmak caiz değildir. Mutlak olarak satmak caiz değildir. Yani şartsız olarak satmak caiz değildir. Ama şart koşarak bunu satabilir, diyebilir ki mesela yani bunları e, kesmek şartıyla, yani e, şey olduklarında e, artık satacak seviyeye, yiyebilecek seviyeye geldikleri anda kesmek şartıyla sana satıyorum dese mesela o zaman olur. Ama şartsız olarak satması caiz değildir. Ancak dedik ya e, oluştukları zaman artık meyve e, oldukları zaman satabilir. Yani çünkü bazı meyveler vardır sarardığı zaman mesela meyve olurlar. Bazıları var tatları ekşimsi bir tat olunca mesela oluşurlar. E, yani meyveye göre de oluşum değişiyor. Bir de vela bey'u ma fihi riba. Bir de vela yecuzu anlamında. Yani ya la yecuzu bey'u ma fihi riba. Kendisinde e, faizin bulunduğu şeyi, türü de satmak caiz değildir. Bir cinsi kendi türüyle ratben, yani kurutulmamış şekilde. Daha bunlar yaşken satmak caizdir. Mesela diyelim ki adam buğdayı kesiyor. Daha buğday kurumamışken kalkıp mesela buğdayı buğdayla satamaz. Hatırlıyorsanız biz e, faiz konusunda ne dedik? Mesela dedik ki buğdayı buğdayla satamaz. Öyle mi satabilir dedik. Yani ancak ne hangi şartla satabilir? Eğer misliyse, yani bin, bin e, bir ton buğdayı bir ton buğdayla satabilir. Bir ton pirinci bir, bir ton pirinçle satabilir. Aynı olurlarsa satabilir demiştik. Ancak bunlar ne zaman satabilir? Bunlar kuruduğu zaman satılabilir. Yani bunlar daha mesela yaşken, daha ağaçtayken bunlar öyle satılmaz. Mesela diyelim üzüm. Üzüm mesela yaşken kalkıp mesela adam diyor ki valla benim üzümlerim var. Komşumun da üzümleri var. Ben yüz kilo üzümümü komşuya vereceğim. O da yüz kilo üzümünü bana versin. İşte onunki pekmezliktir, benimki pekmezlik değil mesela. Bu şekilde mesela yapmaları caiz değil. Her ne kadar o da yüz kiloysa, o da yüz kiloysa ancak burada e, faiz maddesi devreye giriyor. Bunlar ıslak olduğu zaman satılamaz ama kurutulduğu zaman kuru üzüme karşı kuru üzüm verilebilir. İşte bunların komple hepsinde bir istisna var. İlla lebene süt hariç. Süt e, birebir satılabilir. Ya mesela diyelim ki adam koyun sütünü yüz kilo koyun sütüne yüz kilo mesela inek sütüyle değiştirebilir. Sorun değil. Her ne kadar mesela bunlar yaş da olsa değiştirebilir. Ancak dediğimiz gibi diğer bu gıda maddelerinde hani faize e, girebilen gıda maddelerinde bunlar yaşken birbirlerinin aynı olsalar e, bunlar e, bunları birbirle değiştirmek caiz değil. Yani hiçbir şekilde aslında birbiriyle satmak caiz değil. Velev ki eşit dahi olsalar, misil dahi olsalar. Evet, bir dersimizin daha sonuna geldik. Ve ahir davana elhamdülillahi rabbil alemin ve selamun alel murselin.